Evet arkadaşlar, bu dersimizde referans tipli sınıflardan oluşan nesnelerin değerlerini değiştireceğiz. Öncelikle geçen videomun açıklama kısmında otuzuncu videonun kodlarını bulabilirsiniz. Bu kodların üstüne yazacağız. Eğer bu kodlar sizde yoksa tekrar ediyorum. Bir önceki videomun, yani otuzuncu videomun açıklama kısmında bu kodları indireceğiniz linki, link bulunmaktadır. Şimdi biz bunun üstünden devam edeceğiz. Ee, şimdi N bir dediğimde tabii ki N bir obje bulunmadı diyor. Çünkü bu scriptimizi çalıştırmadık. Şurası Global Environment'taki değerler boş. Şimdi çalıştırıyorum. Dolayısıyla N bir datamız oluştu. Nokta iki sınıfımız oluştu. Ee, bu şekilde e, gerekli değer oluştu. Şimdi şunu temizliyorum. Bu sefer N bir diyorum. Görüldüğü gibi üç ve dört noktalarını bize verdi. Çünkü biz burada üç ve dört, x'i üç olan şu fonksiyonun burası int, initialize e, metodunda x'e denk geliyor. Y'si dört olan, y'si dört olan bir nokta yaptık. Ve bunu show metoduyla şöyle düzenli olarak yazdırmıştık. Görüldüğü gibi burada da düzenli olarak yazdırdı. Şimdi ben bunları değiştiremem mi? X ve Y'yi değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. N bir dolar X diyorum. Ne diyelim buna? üç yüz diyelim. N iki dolar N iki dolar Y diyelim. dört yüz diyelim. N iki pardon pardon pardon. N bir dolar Y diyeceğim. dört yüz dedim. N biri tekrar yazdırdığında görüldüğü gibi üç yüz ile dört yüz değerleri buna atanmış oldu. Şimdi bunları siliyorum. Bunları siliyorum. Şimdi biz initialize metot, metotlar listesi, metotları bir liste şeklinde tanımlıyoruz. Metotlar listesinde şurada bitiyor liste. Metotlar listesinde bir yapıcı metot. Zaten var olan bir metottu. Biz bunu genişlettik. Yani buna e, bir değer atayan e, bir fonksiyon yazdık. Ama initialize metodu zaten var olan bir metottu. Show metodu dediğim gibi çalıştırıyorum. N bir dediğimde nasıl gösterilmesini istiyorsam o şekilde gösteriyor, gösteriyordu. Show metodu da bu. Peki biz şimdi var olmayan bir metodu nasıl tanımlayabiliriz? Bunu göreceğiz. Var olmayan metodu. Mesela örneğin uzaklık metodunu nasıl tanımlayacağız? Şöyle tanımlayacağız. Uzaklık diyeceğim. Eşittir function diyeceğim. Diğer diyeceğim.
Return diyeceğim. Return diyeceğim. Şöyle açıyorum. Dolar şöyle diyeceğim. S Q R T diyeceğim. S Q R T diyeceğim. Karekökünü alıyorum. Nokta self dolar x, yani bu e, sınıfın içinde tanımladığım x eksi diğer dolar x, bunun karesi artı nokta self dolar y self dolar y eksi diğer dolar y diyorum. Bunun da karesi diyorum. Bu şekilde uzaklık fonksiyonumuzu tanımladık. Şimdi ben şey desem, print desem, bu N bir noktası burası olsun. N iki noktası da nokta iki D dolar new diyorum. sıfır virgül sıfır noktası olsun. Ne olacak? Noktalar arası üç, dört, beş üçgen oluşacak. beş olacak. Onu bekliyorum. N bir nokta uzak, şöyle kaydediyorum. N bir nokta uzaklık diyorum. N iki diyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Elim Java'ya kaydı. Şu şekilde dolarla çağırıyoruz. Şunu temizleyelim. Şunu temizleyelim. Sonuçta görüldüğü gibi uzaklık beşi yazdırdı. Bu şekilde iki nokta arasındaki uzaklığı belirten bir fonksiyon aldık. Bu matematikten bildiğimiz gibi e, hesapladık. E, üç dört noktası sıfır sıfır noktasındaki arası uzaklık ise beş olarak çıktı. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma ücretsiz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Ee, tekrardan beni dinle, izlediğiniz için teşekkür ederim.